Kadar şan ve şeref dolu mazisiyle cennet vatanımızda milletimizin huzur ve güveni için can siperhane çalışan Türk Polis Teşkilatı yüz yetmiş sekiz yaşında. Aziz vatanımızın, şanlı bayrağımızın, kadim milletimizin milli ve manevi
Tören programını arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na İl Emniyet Müdürlüğü çelenginin sunulması.
şehidimizin, her gazimizin, bu teşkilata emeği geçen her arkadaşımızın canı, kanı, emeği ve alın teridir.
Çok kıymetli İl Emniyet Müdür Yardımcısı arkadaşlarım, müdürlerim, komiserlerim, başkomiserlerim, mesai arkadaşım, polis memurlarımız, sivil memurlarımız ve bütün en alt kademeden en üst kademeye kadar çok değerli emniyet teşkilatının kahraman polisleri. Bugün on Nisan günü. on Nisan bin sekiz yüz kırk beş. Polis Teşkilatı'nın ilk kurulduğu gün. Tam yüz yetmiş sekiz yıldır, tam yüz yetmiş sekiz yıldır bu ülkenin varlığını, birliğinin devam etmesi için insanların sağlık, huzur, mutluluk içerisinde can ve mal emniyeti kaygısı yaşamadan hayatlarına, ticaretlerine ve bütün iş ve işlemlerine devam etsin diye büyük fedakarlık göstererek görev yapan emniyet teşkilatımız. Gününüz kutlu olsun. Aynı mesleği yaparım. Gelir yine komiser yardımcısı başlar. Bu insanlara, bu halka, bu vatandaşlarımıza aradığında yüz elli beş, şimdi yüz on iki oldu biliyorsunuz. yüz on ikiyi aradığında ilk yardım, ilk koşan, çünkü insanlar darda. O anda insanlar bir şeye ihtiyaç, neye? Can, mal, neyse, yani neye ihtiyacı varsa o anda tek müracaat ettiği kapı neresi?
Polis Teşkilatı. Ben teşkilatımla gurur duyuyorum. Ben sizlerle gerçekten gurur duyuyorum. Gözünü kırpmadan zaman zaman yaşadığımız olaylarda da hep görüyoruz. Bütün arkadaşlarımız en kadem, en alt kademedeki ekipten bir bakıyorum şube müdürü, müdür yardımcım tamamı olay yerinde. Ben Batman polisi olarak ve Batman Emniyet Müdürü olarak gerçekten şu birlikte görev yaptığımız son üç yıl, üç buçuk yıl oldu yaklaşık. Her birinizden ayrı ayrı memnunum ve çok teşekkür ediyorum. Biraz önce ifade ettim arkadaşlar. Birinci görevimiz insanlara yardım etmek. Ama ikinci görevimiz de suçla mücadele. Bizim genel müdürlüğün istatistikleri, verileri genel itibariyle Batman Polis Teşkilatı'nın e, işini yaptığını gösteriyor. Ben söylemiyorum, istatistikler söylüyor. Nasıl? Mesela mala karşı işlenenlerde Türkiye genelinde ilk yedinci en iyi iliz. Doğru mu? Doğru. Kişilere karşı işlenen suçlarda yüzde yirmilerdeyiz. Bu da doğru. Diğer kökünü kurutma operasyonu yaparak Türkiye'de ilk otuz civarındaki ilin arasına girdik. yüz, o zaman yüz yedi kişiydi tahmin ediyorum ki, tabii bunun sayısı bir operasyondan bahsediyorum. Genel itibariyle yüzlerce kişiyi satmadan malıyla birlikte alarak içeri attık. Narkotik şubemiz Türkiye'de performansı en iyi iller içerisinde ilk sıraya aldığını da iki bin yirmi ya da yirmi birde biliyorum. Dolayısıyla asayişimiz aynı şekilde, terör şubemiz aynı şekilde. Bu insanları rahatsız etme gayretinde olan hiç kimseye fırsat vermiyoruz. Bundan sonra da vermeye hiç niyetimiz yok. Bu devlet, bu millet birlikte mutlu, huzurlu, ticaretinde, siyasetinde her bir insanımız işini görevini yapacak ve biz bu ülkenin huzurunu temin etmeye inşallah devam edeceğiz. Suçla mücadele ederken ben birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. Mesela narkotik şubemizin meşhur sloganı, en iyi narkotik polisi anne.
En iyi narkotik polisi anne konusunda arkadaşlarımızın şu ana kadar tahmin ediyorum yetmiş bin Batmanlı özellikle annelerimize, kızlarımıza ulaştığını biliyorum. Bunun yanında kadına şiddet konusu biliyorsunuz hem devletimizin hem bakanlığımızın birinci derecede görevleri arasındadır. Bu manada da KADES uygulaması ve KADES'ten gelen ya da yüz on ikiden gelen bütün ihbarlar anında değerlendirilip anında gereği yapılmıştır. Mesela iki bin yirmiden baz alalım, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçteyiz. Yani dördüncü yıla mı girmiş oluyoruz? Çok şükür korumakla görevli olduğumuz hiçbir kadın bugüne kadar öldürülmemiştir. Onları yaşatmaya da devam edeceğiz. Bunun dışında tabii elbette kadınlarımız ölüyor ama sebep bizim bu müdahalemiz esasında olmuyor. Haberimiz olmadan gel, yani ani gelişen olaylarımız maalesef bir iki tane var. İnşallah onları da önleyeceğiz. Ben burada iki bin yirmide başlayıp iki bin yirmi ikiye kadar hemen hemen uzayan Covid salgını esasında da teşkilatımızın neler yaptığını çok kıymetli basın mensuplarımız da gördü, halkımız da çok iyi fark etti. Hep anlatıyorum bazen arkadaşlarımızın yol güzergahında o araçların ya da yasaklamanın başladığı yıllar, günlerde sokakta iftar yaptığını, caddenin kenarına koyduğu bir sandalyeyle onun üzerine iftar yaptığını da görmüştüm. Yani bu fedakarlığı yapabilecek başka bir teşkilat demeyeceğim ama emin olun çok büyük bir fedakarlık ettiğimizin farkındayız. Hepinize o süreçte de yaptığınız çalışmadan dolayı da cidden teşekkürler iletiyorum. Kıymetli arkadaşlar, biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Önümüzde de seçim var. Yine aynı gayret, aynı azimle, aynı çabayla insanlarımız özgür bir iradesiyle gidip sandığa oylarını atacaklar ve biz de bunların her türlü güvenliğini, sandık güvenliğinden tutun, insanların özgürce oy kullanmasına kadar bütün üzerimize düşen görevleri yerine getireceğiz. Hep birlikte yapacağız bunu inşallah. Bunun dışında bir şey daha ifade ederek ben çok uzatmadan sözümü bitirmek istiyorum.
Bu kısmet olursa sizlerle e, tahmin ediyorum son on Nisan günümüz. doksanda başladığımız mesleğimizi iki bin yirmi dörtte bitireceğiz. Dolayısıyla on Nisan'a da herhalde kalmayacağız. Biraz önce ifade ettiğim gibi bir otuz küsür yıl beraber çalıştık. Her kademede çalıştık. Çok ilde çalıştık. Allah bütün meslektaşlarımdan razı olsun. İlk günden bugüne incinmeden hem astımızda çalışanlarla hem üstümüzde çalışan arkadaşlarımızla hep uyum içerisinde, birlik içerisinde işimizi ciddi ve çok e, insanlarımıza faydalı bir şekilde yerine getirdiğimize inanıyorum. Bundan sonraki yaşayacağınız, elbette bütün arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz hala görevi başında. Her birinize ayrı ayrı nice yıllar olsun diyorum. Başarılı yıllar olsun diyorum. Kazasız belasız Allah ayaklarınıza taş değdirmesin diye dua ediyorum.
Recep abi, az bir sağa gelir misin?